Merhaba dostlarım, yeni bir bakım videosuyla tekrardan birlikteyiz. Diplomalı Motorcu'da bu haftaki videomuzda motosikletlerimizin ön disk fren sistemlerinden bahsedeceğim. Balatamızın bittiğini nasıl anlarız ve motosikletimizin balatasını nasıl değiştiriyoruz? Bu iki soru başlığına bu haftaki videomuzda yanıt vereceğim. Tabi biliyorum ki birçoğunuzun aklında soru işaretleri var. Acaba ben yapabilir miyim? Ya yanlış bir işlem yaparsam, ya söker de toplayamazsam korkusuyla birçok motosikletçi kardeşimiz bu bakım işlerinden biraz korkuyor. Fakat şunu söyleyebilirim ki içiniz rahat olsun çünkü yapacağımız işlemler çok basit. Bizim disk fren sisteminde kaliper olarak adlandırdığımız bir parçamız var. Bizim amacımız kaliperimizi tutan dört tane cıvata var. Bu cıvataları sökeceğiz. Kaliperimizin içindeki eski balataları yenileriyle değiştirip tekrardan kaliper kapağımızı kapatacağız. dört tane cıvatayı sıkacağız. Bu kadar basit. Ha tabii şimdi diyeceksiniz ki bu söylediklerim benim motosikletim için de geçerli mi? Evet kardeşim, senin motosikletin için de geçerli. Çünkü şu an ülkemizde kullanılan motosikletlerin neredeyse yüzde doksan dokuzu ön disk fren sistemine sahip. Hatta ve hatta sadece motosikletlerimiz değil, arabalar, kamyonlar, tırlar, birçok motorlu taşıtın ön fren sistemi disk fren sisteminden oluşuyor. Ve disk fren sisteminin çalışma prensibi, çalışma mantığı tüm motorlu taşıtlarda birebir aynıdır. Peki nedir o çalışma prensibi? Biz fren manetimizi sıktığımızda ya da aracımızda frene bastığımızda fren hidrolik borularının içinde bulunan hidroliği sıkıştırıyoruz dostlarım. Bu sıkışan hidroliğimiz kaliperimizin içindeki pistonları öne doğru harekete geçiriyor. Bu pistonların hemen önünde balatalarımız var. Bu pistonlar balataları iterek iki balata arasında bulunan diskimizi sıkıştırıyor. Diskimiz ve balatamız öpüşmeye başladığı andan itibaren burada sürtünme ve aşınma had safhalara çıkıyor. Biz de buradaki sürtünme faydalanarak fren yapıyoruz. Aslında burada biz bir nevi balatalarımızı diskimize törpületiyoruz. Bu süreçte en çok aşınan tabii ki de balatalarımız oluyor. Çünkü balatalarımız daha yumuşak malzemelerden üretilir. Diskimiz ise daha sert bir malzemeden üretildiği için her seferinde aşınan ve yenilen tabii ki de balatamız oluyor. Zaten biz de bunu istiyoruz. Tabii diskimiz aşınmıyor mu? Zamanla o da aşınıyor ama tabii gözle görülebilecek bir seviyede aşıntı göremeyiz. Mikron mikron aşınıyor. O yüzden diskimiz daha uzun ömürlü olur. Balatalarımızı ise sık sık değiştirme ihtimalimiz oluyor. Peki gelelim ilk soru başlığımıza. Balatamızın bittiğini nasıl anlarız? Balatanın bitip bitmediğini anlayabilmek için en güzel yöntem tabii ki de gözle kontrol etmektir. Ama daha öncesinde bize bazı sinyaller verebilir balatalarımız. Örnek veriyorum, fren yaptığınızda önden cik cik ötmesi gibi ya da eskisi kadar iyi bir fren mesafesi yakalayamamanız gibi. Bu tarz durumlarda balatalarımızı kontrol edeceğiz. Peki balatalarımızı nasıl kontrol ediyoruz? Disk fren sisteminde kaliper olarak adlandırılmış parçamız, şu gördüğünüz parçamız hemen gidonun altında bulunur. Herhangi bir farklı bir yerde konumlandırılmaz. Araçlarda değişkenlik gösterebilir ama motosikletimizde direkt gidonun hemen altında bulunur. Balatalarımızı kontrol edebilmek için öncelikle gidonumuzu çevireceğiz. Kaliperimizde şöyle boşluklar var.
Buradaki boşluklardan balatalarımız gözüküyor. Bu şekilde bakarak balatanın değişip değişmemesi gerektiğini yorumlayabiliriz. Tabii en mantıklısı açarak bakmak. Bir balatanın bitip bitmediğini yorumlayabilmemiz için öncelikle bize görsel bir hafıza lazım dostlarım. Elimdeki balata sıfır bir balata. Balatalarımız iki kısımdan oluşur. Şu arka yüzeyi bizim pistonların baskı yaptığı yüzey, baskı plakası. Ön taraf ise törpülenmesini istediğimiz kısım. sıfır bir balatanın şu et kalınlığına törpülenmesini istediğimiz kısım için konuşuyorum. Buradaki et kalınlığına bakarak yorumlayabiliriz. Benim önerim bir balata yarıdan aşağı düşmeye başladıktan sonra kesinlikle değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha iyi bir fren performansı için. Şimdi gelelim ikinci soru başlığımıza. Motosikletimizin balatasını nasıl değiştiriyoruz? Kaliperimiz iki kısımdan oluşuyor. Bu kısımda pistonlarımız bulunuyor kaliper gövdemizde. Bir de kaliperimizi amortisör kısmına sabitleyen bir parçamız daha var. Öncelikle bu dört cıvatamızı gevşeteceğiz dostlarım. Uygun lokma ya da bir anahtarla şu şekilde öncelikle dört cıvatamızı gevşeteceğiz dostlarım. Hem kaliper gövdemizi hem de kaliperimizi amortisöre sabitleyen parçamızı. Şimdi öncelikle kaliperimizi gövdeye sabitleyen cıvatalarımızı alacağız. İki adet cıvatamız var zaten. Bizim öncelikli olarak bunu almamızın sebebi pistonlarımızı geri vurduracağız ki yeni balatalarımızı rahat rahat takalım. Bakın balatalarımız şunlar dostlarım. Yani hala kullanılabilir durumda ama ben yine de sıfırıyla değiştirmek istiyorum. Çünkü ses yapıyor ara ara. Hem buradan balataların durumuna bakarak pistonları da yorumlayabilirsiniz. Bazen pistonlarda sıkıntı oluyor. Bu arada pistonlarımızda şu iki tanesi arkada bulunuyorlar. Bu şekilde açmamızın sebebi pistonları geri vurduracağız. Vurdururken bu şekilde açıyoruz ki rahat rahat geri vurduralım. Çünkü yeni balatalar geniş olacağı için bu pistonların geri gitmesi gerekiyor ki rahat rahat otursun. Şimdi pistonlarımızı geriye kadar vurdurduk. Pistonlar şu iki tanesi en geriye kadar vurdurduk. Şimdi bu süreçte balata spreyi ile kesinlikle kaliperimizi yıkamamız gerekiyor dostlarım. Şu şekilde. Çünkü zamanla yağlanıyor, yağmur görüyor, çamur görüyor, paslanmalar oluşuyor. Kaliperimizi bu şekilde temizliyoruz. Balata spreyi haricinde herhangi bir şey kullanmayacağız. Buranın yağlanmaması gerekiyor çünkü. Şimdi tekrardan geri takacağız ve ikinci kısma geçeceğiz. Takarken sadece şöyle tatlı bir sıkım yapacağız. Çünkü bu gövdeyi kullanmam gerekiyor. Kaliperin ağırlığını alabilmek için. Hem de size birkaç bir şey daha göstereceğim. Demin gevşettiğimiz kaliper cıvatalarını açıyorum. Şimdi birazdan kaliperimizin içindeki balataları görmüş olacağız.
Kaliperimizdeki piston olarak adlandırdığımız iki pistonumuz şu pistonumuz dostlarım. Bunları zaten geriye vurdurduk. Balatalarımız da bakın buradalar. Şu şekilde gösteriyorum. Bir de aynı şekilde arkada var. Ön yüzeyi, törpülenen kısım, baskı plakası olarak adlandırdığımız kısım. Şimdi gelelim yeni balatalarımıza. Balatanın dediğim gibi baskı yüzeyi burasıydı. Yani burası içeri bakmayacak. Törpülenen kısım içeri bakacak şekilde yerleştireceğiz. Bakın balatayı şu şekilde koyduğumda nasıl yanlış koyduğumu göstermek istiyorum size. Bakın diskle öpüşmüyor şu an. Yanlış koydum. Tamamıyla öpüşmesi gerekiyor dostlarım. Bakın şu şekilde koyduğumda tamamıyla öpüşmüş oldu. Törpülenecek kısım diskin tarafında. Baskı yüzeyimiz ise pistonların tarafında. Aynı şekilde bunu da koyuyorum. Evet, şu an balatalarımızı değiştirdik. Kaliperimizi eski yerine geri koyacağız. Şimdi sıkmaya başlıyorum tekrardan. Şimdi kaliperimizi sıkıyorum. Eşit bir seviyede. Şimdi biraz daha yüklenebilirim. Evet, şu an yeni balatalarımızı takmış olduk. Tabii bitti mi? Bitmedi. Ve tabii bu süreçte kesinlikle fren manetini pompalamayı unutmayın. Çünkü demin pistonları geri vurdurduğumuzda hidroliği geri ittik. Şimdi de fren manetini pompalayarak pistonları öne vurup balatalara baskı yapmasını sağlıyoruz. Eski balatalarımıza bakarak dediğim gibi bir yorum sahibi olabiliriz. Yeni balatalarımızla karşılaştırabiliriz. Disk fren balatalarını değiştirmek işte bu kadar kolay dostlarım. Zor bir şey yok. Yapmaktan korkmayın. Biliyorsunuz ki bakım videolarını sıraladığımız bir oynatma listemiz var. Oradan bakarak bizlerin yapabileceği basit bakım videolarını bu oynatma listesinde sıralıyorum dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.